Merhaba millet, ben Kipchak ve bugün görüyorsunuz <laughs> Anniversary diye girdik ama saat dokuzdan beri ayaktayım. Gittim kahvaltı yaptım geldim. Adamlar açmadı. Klasik dedik, bir saat şey yaparlar, iki saat, üç saat. Şu an altta görüyorsunuz saat on beş sıfır sıfır olmuş. Yani yuh diyoruz Club'cım. Bunu hemen kapatalım. F on birden önce bir de videoyu kontrol edelim. Tamam. Hiçbir şey bilmiyorum. Daha beş dakika önce falan açtılar herhalde. Kontrol edip duruyordum. Kontrol etmedim. altmış yedi megabaytlık güncelleme. Okey. Yani yapacak bir şey yok. Adamlar her <clears throat> büyük güncellemede uzatıyorlar zaten ama yani önceden bildir yani. iki saat sürecek demeyin gerizekalı. Biz gerizekalı yerine koymayın bizi. altı yedi saatlik güncelleme yapacaksanız deyin. altı yedi saatlik güncelleme yapacağız. Biz de sabahın köründe kalkmayalım yani. Her sefer bir umut diye kalkıyoruz ama her seferinde suratımıza yapıştırıyorlar. Neyse bakalım neler getirmişler. Sizle birlikte ilk defa göreceğim. Bam. Hyuga Reis. Gentle çok karizma ya. Inzaghi, Delpi, Davi, Hyuga. Ses biraz az gibi sanki. Sesi biraz açsam güzel olacak. Adamlara da bakacağız ama önce notice kısmına bakacağım tabii ki. Şöyle bir ses açayım önce. Bu salak şeyin son... Aa, sesi de fazlaymış. Neyse. O zaman kapatalım.
これ、今日のプレゼント。
elli D B direkt Anniversary'nin şeyi, başka bir tane bile D B yok. on transferler selectable mı diyeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir tane selectable buradan veriyorlarsa ki bu selectable değildir. İçinden Fast ve D C çıkan adamlardır.
これで今日も 頑張って。
Olmadığı için göremeyeceğiz. elli D B Hyuga'dan veriyor. Çok güzel. yüz D B. Bir de debut Hyuga'mız var.
これ、プ レゼントあげるよ。
Festivali olmayanlar için. Okey. Önce şurada bir, bir D B <laughs> bir D B'mizi alalım. Önemli. bir D B veriyorlar her uzayan maintenance için.
イベントが開催しているみたいよ。
Ha, buraya gidemiyoruz dedi. Hmm, bizi buraya attı direkt. Japon ve Avrupalılar. Kanka hepsi güzel de forvet atak lazım ya. Yok. Ya çöp. Ya kulüp oyunculara güzel bir tane vereceksin ya da forvet atak vereceksin. Çok önemli bir şey yok. Ha, Hyuga burada bir daha veriliyor. Ne var üzerinde? Bianco Nero Chair. Yani bunu vermeleri ne bileyim iyi mi olmuş kötü mü olmuş? One two'muz vardı bizim şeyle. Pusuyla. Kazanmıştık eventten. Bize bir üstünlük sağladı ama yani neyse. Fena değil. Güzel ha bu arada. Herkese olmasaydı sevinirdim verkaç vermeleri. Birazcık cömertleşmiş. Git. Bir daha deneyelim almayı. Alabileceğiz mi?
ただいまセール中。
Yok, şu an çalışmıyor sanırım burası. İlginç. Exchange Shop'a bakalım neler getirmişler. Tiger Interception getirmişler. Çöp. Yani çöp değil de yani. Hyuga için iyi güzel aslında. Hele bir de. Ama dört yüz kırk yetmez artık. Metada. Bunları getirmişler. Bunlar klasik aynı şeyler, bunları boş veriyor. Tek Hyuga'ya gelmiş. Bir de W'ye. Notice kısmına bakalım. Arka birazcık değişmiş bu arada sanırım. Eskiden böyle bir mavi şey vardı. Şimdi biraz daha değişik. Juventus Official Campaign'i var burada. Reislerin. Bunlar hepsine şeyden bakacağım zaten. Ee, elli D B ve Hyuga şeyini veriyor burada. Günlük şeyler falan. Bunları biraz açıklamış sadece. Oyunculara zaten şeyden bakacağız. In-game'den. Mission Campaign, Anniversary Campaign pek bir şey eklememişler. Beginner Play Guide. Buralarda şey için diyorlar. Yeni başlıyorsanız size şey. Dream Collection ne alaka kanka? One Dream Collection Exclusive Guarantee. Ha, bu ilginçmiş. Daha yeni geçti Dream Collection. Altısında geliyor. Paid only. Anlamadım. Eğer üç step atıp üçünden birini alacaksak ki imkansız yani. Adam daha yeni verdiler. Hadi Misaki neyse de bu da iş yapar debufflarda. Böyle bir şey imkansız. Büyük ihtimalle bütün <laughs> üç yüz tane D C de eklemişlerdir buraya. Bunları sadece göstermek için koymuşlardır. Süper D C'ye bin yüz elli atacağım bu arada. O da garanti. Başka bir şey görünmüyor. Update info ver. Bir de hadi şuna da bakalım. Bunu da görmemiştik. Ha, oyunla ilgili şey. Bize pek bir şey yazmamışlar. Hmm, Return Campaign'i açıkladım birazcık. <laughs> Kaç kişi geri, geri döndüğünde ödül alacağız falan. Zidane'a intercept gelmiş. Challenge Road falan da var. Güzel. Şuna bakalım. Bir de. Kanka ha, step bir. Ee, on bin mi? What? Kanka sen şaka mı yapıyorsun? Vallahi yapmıyor herhalde. yüz. Oğlum bu kadar kişi nasıl dönecek? yüz kişi, bin kişi, on bin kişi, kırk bin kişi, yetmiş beş bin. What? Yürü git lan manyak. Oğlum, en son yaptığında kırk bin istedi. Ben yanlış görmedim. bin, kırk bin, yok. bin, dört bin. Nasıl ya? Bak yüz, bin, on bin. Şu an mal oldu <laughs> falan düşünmüyorum ama burası on bin yani. Yok, sıfırda yok. on bin. on bin kişi zaten toplasan anca döner. Ben diyorum bin, beş bin, yedi bin, son on bin olur. Adam yüz yirmi bin kişi dönsün diyor. Kolay gelsin Club. İyi kafa valla. Neyse. Önce Hyuga'nın şeyine bakalım burada kutulu haline. Sonra zaten transferde hepsine bir bakarız. Hyuga'cığımız en son Brezilya'da kalmış.
Ya Hyuga testi geçti mi acaba? Bu mavi. <laughs> Oğlum çok karizma duruyor herif ya valla. Kral ya. dokuz bin beş yüz defans statları kötü. Gene atak fena değil. X K power. Kulüpte link var yirmiye beş. Ha, bu debuff zaten, tamam. Yani debuff'lara bir tane daha böyle bir kıyak yapılması lazım mıydı bilmiyorum ama olsun. Dursun yan yanında. Tamam. Neyse. Benim gözüm Davi, şey, e, Davide'ydi. Biliyorsunuz ben videoyu çektikten on dakika sonra adamların skill'lerini açıklamışlardı. En çok benim bir Dav-, Davi şeyime gitmişti takım uyar diye. Geç. Reisler burada başka bir şey yok zaten, değil mi? Hepsini tek tek koymuşlar. Bakalım hangi renkteler. Hyuga'yı zaten gördük. Hyuga Reis. Analiz yapmayacağım sadece. Oha bu ne lan? Lan ne yapıyorsun?
俺の夢は世界一のスト
Adam <laughs> bir daha şimdi bir dakika bu ne? <laughs> Bu kadar şeyi manya, manyamışlar ha animasyon için. otuz K buralar fena değil. on K oha on K power. Give everything yüzde yirmi dört yüz doksan hiç getirmeseydiniz daha iyiydi. Rezil ya. Yani şu, şuraya keşke getirmeselerdi. Benim dört yüz doksanlık şeyle var zaten. Ee, Jumping Raiju. Kafa topu vurduğumuzda bizim bir özelliğimiz oluyordu. Bu dört yüz doksan getireceksen getirme. beş yüz olsaydı kanka. Yok yani kötü. beş block killer yüzde onmuş falan filan. X'de tırt. Yani maalesef yerden <laughs> patlatırız vururuz devam ederiz yani Hyuga'ya. Bütün kartlara bunu getirirler mi acaba? Bir dakika zannetmiyorum ama. Dur, kim olabilir en son Hino'ya bakayım. Böyle bütün kartlar için uğraştılarsa helal diyeceğim ama zannetmiyorum. Yok getirmemişler. Juventus'a özel. Benim en şu an istediğim kişi Davi zaten. Reis, Davi, Davi, Davi. Statlar gene standart. Dribble'ı çok fazla vermişler. Şurayı ne yaptınız böyle? Buralar da kötü. Yani kötü dediğim ortalama seviyesinde. A M D M killer yüzde yirmi. Adamın zaten doğru düzgün skill'i yok. dört yüz yirmilik liner dribble'ı koyuyorsun. Sen geri zekalı mısın Club? Ver işte dört yüz ellilik slalom şeyini. Herkeste olan. Niye bunu koyuyorsun sırf spesifik diye? Mal yemin ediyorum bu ya. Vallahi mal bir şey bu. yirmi beş. Agilitap kulübe geri dönmüş. Geri zekalı. Madem kulübe geri döneceksin niye orada hepsini non-Japon Japon şekline verdin? Aptal ya vallahi. Bu kulübün ne yaptığı belli değil. Piemonte'ye bir buçuk veriyor. Bu bunu istemiyor. yüzde seksen yani. Güzel adam. Benimkinden iyi ama yani çok muhteşem bir arttırma olmaz. Anasını açmış. Delphi on bir dokuz falan filan gene güzel.
Special Skill Force. Yerden şutları artıyor. Delphi Zone shoot. Yani hiçbir, hiçbir bok getirmemişler bunlara. Hyuga'yı da berbat yani. Gayet kötü bir banner olarak duruyor ama ben yine de atacağım. Çünkü şunlar istiyorum artık. Yeter yani. Bir yirmi beşlikleri görelim. Type Kulüp Insight Master var yüzde yirmi. Yeni, yeni şey neredeydi? Ama bunda değildi, o diğer Inzaghi'deydi. Yani çok hiçbiri harika görünmüyor açıkça söyleyeyim. Bu zaten debuff olan adam. O abi gitmişler en iyisini debuff yapmışlar. Hyuga'dan bile iyi görünüyor. on iki K şut, on nokta sekiz yüz on birine power. Yani uçurun yani debuffları uçurun. Defans da çok iyi yapmışlar. yüzde on beş buradan. La ha. Adam yeni geldi diye Delphi Zone'u dört yüz yetmiş beş diye daya gerizekalı herifler. Buna beş yüzlüğü getir. Çok a-, aptal yemin ediyorum bu club ya. Vallahi aptal. Adam zaten debuff. Heh, yeni şey. Ha, bunu zaten konuşuruz. Liste yok. Allah bayağı. Neyse direkt transfer atalım geçelim. Bir step atacağım bu arada. Atmaya da bilirim ama yok artık. O kadar zaman bekledik. Videoda sorun varsa bir bakayım. Birazcık sinirlendirdi sadece. Kimseye doğru düzgün bir şey vermeyip debuff adama gidip şeyi hazırlaması ama bence pek atılacak bir banner gibi değil. Özellikle Hyuga'nız varsa S D F. Ben yaklaşık iki üç aydır hiçbir şey atmıyorum. O yüzden atasım geldi. Bir de takım skill'lerini falan alayım diye.
プレーを見せてやるぜ。ダビーさん。
Daha iyi sağ. Geldin mi lan? Orada indiriyordu kalsı. Bakalım. Geldi ama banner değil. Boş. Boş. bir milyon yıllık Müller. Yani kimi istiyorum? Davi istiyorum tabii ki. Takıma en azından sıfır nokta beş bir artış olur. Hem de o eski herifi takımdan atarız yenisiyle. Geriye Rivaul'u falan da değiştirmem gerekecek.
タフなプレーを見せてやるぜ。ダビーさん。
Daha geleceğini zannetmiyorum.
けtsubasa。
Ya çok önemli değil zaten bunların gelip gelmemesi de. Önce Super D C'den güzel bir şey bekleyeceğiz. Bir de S D F'den. Zaten bir ay olacak. Yani normal iki ay açıklasalar da campaign'i atmayabilirdim bu arada. Çünkü iki aya iki bin altı yüz bile D B bile yetmeyebilirdi ama bir ay yapacaklar bu sene.
タフなプレーを見せてやるぜ。
Daha hep siz çıkınız, başka birini göreyim. Gentleman'a gösterin. Şey olacağı için bak gene boş. Bir tane daha var mı? Yok. üç step hiçbir bok vermedi. Güzel. Devam et club. Aylardır transfer atmadık. Bir şey vermiyor. Lan Blueno. Neyse. Şöyle. Çer çöp. Gider en son step'te Hyuga'yı verir bana. Hiçbir işime yaramayacağı için. Okey deriz yani.
こっちから仕掛けていくぜ。よし、攻めるぞ。
け、翼。
Yok. Neyse yani. Ana hesapla atmayabilirdim dediğim gibi. Diğer hesapları kullanabilirdim de. Hevesli bir şekilde geldik. Atalım. Zaten yüz küsür D B'sini vermiş. yüz yirmi D B'den bir şey olmaz. Aa, chance yazıyor. Acaba S R mı verecek? Ya!
俺はゴールを上げるだけだ。
Sonraları gördük Gentle Ray'de. İkinci şeyine de atacağım bu arada. Dur bakayım, gözümü kapatayım bir de bilebileceğim mi? De bir vermese güzel olur ama neyse.
ゴール前での最後の仕上げは任せな。
Hmm, bak. Ya yeni gelen Inzaghi ya da Delphi. Çünkü ne Davi ne Hyuga. İkisinden biri. Inzaghi abi. Heh. Banner'da en işime yaramayacak tip herhalde. Bunda takım skill'i var. Tamam. İşime yara en işime yaramayacak tip Hyuga olurdu. Bunun takım skill'ini kullanırım artık. Güzel. Yapacak bir şey yok. Takım skill'i için adam aldık. Yani bir step böyle e, çöp edildi iki yüz yirmi D B. Çok umurumda değil açıkçası. Şurada D B'leri bir daha alalım. yirmi beş yüz gerçi elli burada. Hyuga var. E, elli bir daha var. Falan filan. Tamam, yüz D B'yi zaten buradan geri aldık. Fullenmiş Hyuga'yı veremedi. <laughs> Neyse. Çok bir halt yok gördüğünüz üzere. Bu kadar zaman neyi uğraştılar. O kesin o alengirli şeyleri yapmaya çalışmıştır salakçıklar. Başka da bir şey yapamamışlar zaten. Delficik. Seni çıkartıyorum. Bir takım skill daha geldi hemen. Sen çık, sen yirmi üçsün çünkü. yirmi beşi koyalım şuraya şöyle. yirmi beş. Burada bir yirmi dördüm olması lazım. Yok yok mu? Ha, bu ana şey değil zaten. Main oynadığım hesap bu değil. Seni kimin yerine koyalım? Sen yirmi üçsün. Sen Jito var yirmi dört değil mi? Aynen. yirmi dört Jito. yirmi üç bu aynen. Okey yani. iki üç ya. Gerçi şuna bakarsan bütün takım eskidi. Buna da Boundary Break lazım. Yakında bak abi herkes atmaya başladı artık. bir, iki, Tusu eskidi. Yani güzel bir Hernandez gelirse Hyuga takılabilir metada. Bu ya dört Boundary Break yapacağım ya atacağım. Çok iyi bir takımım yok açıkçası söyleyeyim şu anda. Bondumuz kırk yedi buçuk. Seni kasalım mı?
相手がどんなに警 戒してようが、俺はそれ を上回って。
Adam güzel yani. Çok şey, en iyisini Banner'dan aldım da.
Debuff oynamıyorum. Debuff oynamaktan da hoşlanmıyorum. Neyse. Yapacak bir şey yok diyoruz. Sabahın onundan beri bizi bunun için bekletiyormuş Club'cım. Gold'da duruyorum <laughs> hala. En azından bir plata çıkarım inşallah birkaç gün içinde. Yani. Dur bakayım. Aynen bak on binmiş. Şu an sadece beş yüz kişi gelmiş. Şu on bini alabilirsek şuradaki yirmi D B'yi iyidir yani. Yeminle dalga geçiyorlar ya. Oğlum. Bütün hesaplar reroll lan. Reroll. Sen cidden milyonda hesap oynayan kişi olduğunu mu zannediyorsun senin o aptal oyununu? yüz yirmi yüz yetmiş bin falan geri dönme bekliyor ya. Tövbe tövbe. Dalga geçiyorlar. Neyse, e, bu bu kadar. Arka tarafa stadyum eklemişler bu arada. Şimdiki şey yaptım. Dikkatli bakınca. Eskiden mavi bir ekran vardı. Biraz daha göze hoş geliyor. Bunun için uğraştılarsa beş saat alına neyse yani. Bir şey demiyorum. Bir gerizekalılıklarından biri. Eğer like atarsanız sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.